Evet, yakaladığımız balığımızı ızgara yapıyoruz. Karnımız acıktı. Ufak bir yanağından kopardık.
Neresi var?
Vereyim abi.
Sigara içiyor musun?
Ben Bu nedir oğlum, görebiliyor musun?
Ördek gibi bir şey abi.
Karabatakmış ya.
Karabatak da olabilir. Bizim Erbaa'nın yöresine
Hadi.
Tamam. Ha burada iki tane balık.
Öteki oltada o zaman.
İki ortada. Hem de çok büyük. Çok büyük.
Biraz yor istersen.
Çok dolaştım. Elle de ortası. Yok. Kaç tane lan buraya?
He?
Kaç oldu burada ya?
Ben anlamadım abi. Ha. Ha işte böyle gel.
Üç tane balık var.
Üç oltayı da birbirine mi kaçmış?
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Hangisini ayırabilsek ki?
Sen önce büyüğü kap. Ötekilerin çok bir önemi yok. Acele etme. Hay maşallah maşallah maşallah.
Kaçmadan. Al.
Ağzından alabiliyor musun? Geleyim mi? Bak şu telefonu bırakayım geleyim. Hay maşallah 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 maşallah.
Gel Mustafa abi.
Kapatıyorum.
Hemen hemen.
Aferin lan Hüseyin.
Bu ikinci balık değil mi abi?
Çırak evet. Çırak ustaya geçti. Vay canını yiyeyim seni. Oo, oo, oo. Zorlatma, oltayı gevşet. Oğlum oltayı gevşet. Kurşunu yukarı çek. Kurşunu zağla bu tarafa al.
Aha abi.
Kurşun her an kesebilir. Hah. Şimdi kendine gel yavaşça.
Gel yavrum.
Heyecanlanma yavrum.
Nergi.
Aferin yavrum. Çırak ustaya geçti yavrum. Oh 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 oh. Canını yerim seni. Bana bak, ipi sıkma fazla yavrum.
Acemi muamelesi yapma bana.
Yok ustam, acele muamelesi yapar mıyım ben sana?
Gel yavrum gel.
Sana ben acele muamelesi yapar mıyım lan sen?
Bu yokluk zaten.
Ustam. Önüme getir balığı. Önüme getir ters döner. Önüme getir ters döner. Aferin lan Hüseyin. Çırak ustayı geçti la. Aferin lan Hüseyin. Bir de şu pantu. Ben sana dedim ki belediyeden gelirken iki tane amele getirek dedim.
Aha ben.
Pantulla kaçtı mı? Alamazsan geleyim.
Yok alayım ha. Bu da ışın hala. Tamam daha.
O da var. 25'in üzerinde o hayvan. Var var. Var yavrucuğum var. Erkek o balık. Erkek o balık.
Sen de erkeksin.
Geç bu tarafa, oltalara dolandırma. Şöyle geç. Ustam.
Şamil abi şapkayı ters çevirdi. İş başında.
Balık 25 gel ya. 20'nin üzerine.
Yağmur elbise.
Ya gelsin, yağmurla ne işin var oğlum senin ya?
Tamam abi tamam.
Senin yağmurla ne işin var? Keşke ıslasan bana koyayım.
İşte yok, küfür etme.
Bahardan beri ıslandık mı hiç? Yok.
Evet malı göreceğiz. Hadi bakayım. Görüntü yok.
Dengeli hayvan.
Demek ki canlı bayağı abi daha.
Yani la daha demin ortalarda dikiliyordu hayvan.
Şapka yattı. Telleyeceğini anladı. İşte küfür etme ya. Video çekiyor. Şaban abi istersen atlayayım üzerine.
Daha yok kardeşim, üzerine atlarımı alıp götürüyorlar seni.
Abi 5 kilo balığıyla beni kandırıyorsun.
He.
Abi yemeğe balık bulamam diyorlardı bak sana.
Öyleydi.
Var mı yemeği abi?
He?
Yemeğe balık var mı?
Aa bunun yeri var şimdi birazdan keserim. Yağmur gelmiş ya daha ya yağmur.
Dedik ya sana elbiseyle bile hepsi gitti. Abi bulattı orayı hadi.
Lan oğlum ipe kırar diye korkuyorum. Dur.
20'nin üzerinde dediğin gibi.
Balık 25'inde üzerinde balık.
Nereden tutulduğunu göreydik bir hayvanın. Hay maşallah.
Balığı yüzde alamıyor. Balık kusmamış ki abi.
Balık küsmemiş ki.
Abi zamanımız çok. Küstürük biz onu.
Balık küsmemiş ki abi.
Kader küssün.
Belki de sabah şeyine düştü bu hayvan.
Olabilir. Devirde de dikildi bir balık da. Aşağıda iki tane oltada mal var. Dolaştırmış. Bu, aha, bu şekilde kaynatıyor şey yaptığı yere. Halat mı çekiyorsun abi?
Lan kardeş. Bu ne hırçınlık böyle ya. Bağ mı kızdı bu hayvan sabahına?
Abi Artvin boğası mı çekiyor?
He.
Hala kelleyi göremedik. <laughs> Şaban abi suya dalma.
Yok dalmayacağım kardeş. Alı götürür beni bu.
Oo yan kula, tasmadan. Şaban abi ne yapıyor?
Abi tutabilsem tutacağım da tutamadım. Lan oğlum.
Aha.
20 kiloluk adam bırak kaçamaz korkma.
Şaban abi ben aldım onu ya.
Lan kardeş.
Aynı işi.
İpe kuvvet vermiyorum. İpin ne bok yiyeceği belli olmaz. Dur oğlum.
Şimdi kız. Evet. Hay maşallah maşallah maşallah.
Balık 35'in üzerinde.
Ha Şaban abi.
Benim
Mustafa abi sarıl ama başka bir şeye sarıldığın gibi sarıl bakayım.
Bunun ağzını burnunu yerim ben ya. Hı.
Boyun kadar var.
Yavrum yavrum.
Maşallah kuzu kuzu.
Beni dövmeye zorladı ama anlaştık sonra.
Evet arkadaşlar, cenazemiz geliyor. Yaklaşık olarak 2 metrenin üstündedir bu balık. Şöyle bir maşallah alalım. Bu da sülükle yakalandı. Hay anasını, şöyle yan çekeyim de.
Çekme de yıkayalım.
Hay maşallah maşallah.
Çek mi çekmiyor?
Maşallah o. Şöyle arabaya atacağız bunu. Bir dakika kapıyı açalım.
Çekme de yıkayalım abi.
Nerede? Gerek yok ya. Oraya mı geleyim? Tamam. Evet, kurbanlık koyunumuzu arabaya bırakıyoruz. <laughs> Ulan ulan yıkacak sizi. Abi bu nedir? Kuyruğu sıkıştı. Hay maşallah maşallah Hüseyin.
Bizi ya.
Maşallah maşallah. Bir de ben kendi ellerimle karışlayayım bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 buçuk. Yaklaşık olarak 2 metre. 32 metre 40 santimlik yakalamıştım. O balık 45 kilo gelmişti. Bu da yani 35'in üstündedir. Güzel bir balık. Yine dip balığı değil. Sığ yerlerde takılan bir balık. Muhtemelen erkek çünkü bayağı bir kalın. Şöyle iki kişi zor çıkardık. Biz de arada video çektik. Hadi rast gelsin. Şimdi kurbanlık balığımızı indiriyoruz. De bu çuvala da sığmaz bu.
He, hadi.
Abi şöyle kaldırmamız lazım.
Abi çok kötü takmış ağzından ya. Baksana bayağı yıpratmak için uğraşmış.
Kaldır kaldır. Yere değdim. Abi sandalye al abi.
İhtiyar. Senin şu aha aha. Hah. Vallahi onu diyecektim.
O ne?
Getir Mustafa.
Tulumun içine mi koyacağım?
He he he.
Hadi yürü devam.
Bak şimdi bu arkadaşların boyları 1.80. Balık şu anda 1.80'in üstünde. Kuyruğu yere değiyor. Ha şöyle göstereyim. Kuyruğu yere değiyor. Kafada yukarıda.
Kuyruk bu tarafa gelsin.
20 santim fazla demek.
Ben elime zahmet etmeyeyim, çay dökeceğim.
<laughs> 2 metrelik balık. Şöyle bir yatıralım.
Şey, ha orayı kaldır. Çek orayı. Kafası vardır onun. Ha kafayı kafaya geçir. Ha bırak öyle.
Evet. Bir şey olmaz. Kaçamaz o.
Buradan çıkacak.
Kefeni sardık.
Ellerinizi yıkayın da gelin.
Elimiz kirli diyor ki bizi.
Bu Hüseyin'in
Bu sabah ikinci balığımızı çekiyoruz. Evet, kaynatmaya başladı. Ay maşallah. İyi güzel abi. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah. Güzel bir balık geldi. Evet. Hüseyin abim gene güzelliğini yaptı. Başladım.
Sen ipi ver. Balık büyük. 20 kilo üstünde balık.
Tamam, ip yok. İp nerede ip?
Çuvalda var ya.
Var mı o çuvalda?
Var var. Yok deme bana.
Heh, bence de yok.
Aha, yok diyorsun. Ne bakıyorsun?
Oltaya bağlayacak 4-5 kat. Oltanın ipiyle alacağız.
E?
Oltanın ipiyle alacağız.
Abi oltanın ipini nasıl alacağım bu balığı?
Abi başka şansımız yok.
Hadi ne bakıyorsun şimdi?
He?
Ne yapacaksın abi?
Tamam, sen balığıyla beraber karşıya doğru yüzmeye başla. <laughs> Başka türlüsü yok. Az dur, kapatıyorum.
Tamam kapat da.